Dostlar şimdi bir sülünez üstü Çin kurdu yapalım. İlk önce görmüş olduğunuz gibi uçları hafif deliktir bu yem şişlerinin. Sülünezin burasından geçiriyoruz dostlar. Arkasını takıyoruz. Tak diye ileriye doğru çıkartıyoruz. Sonra kobra gibi kurtumuzu alıyoruz. Bunun üzerine şöyle hafifçe sarıyoruz dostlar. Hemen yem ipimizi alıyoruz. Tatlı sert bir şekilde bunları sarıyoruz dostlar. Ne sert ne yumuşak. Tatlı sert. Sarıyoruz, sarıyoruz. İki yemi birbiriyle adapte ediyoruz. Bir tane de şöyle küçük bir oynayan kuyruk bırakacağız. Bakın dostlar. Harika olmadı mı? Harika oldu. Sülünez üstü Çin kurdu bu şekilde yapılır dostlar.